Merhabalar arkadaşlar. Evet, şu an köyümüzdeyiz. Çok güzel bir şekilde yağmur yağıyor. Yağmurda huzuru bulmak, sessizliği dinlemek, bir de yanınızda çay ya da kahveniz varsa çok hoş oluyor. İstanbul'un gürültülü bina ortamından, şehir ortamından sıyrılıp işte kendimizi atabileceğimiz sessiz, sakin, doğal ortamlar varsa çok da güzel oluyor. Yağmuru da özlemişiz, rahmeti de özlemişiz. Önümüzdeki zamanlarda e, bu prefabrik yapımızı ne kadara mal ettik, nasıl yaptık, e, artıları ve eksileri, prefabrik yapıların avantajlı yönleri, dezavantajlı yönlerini anlatacağız. Hangi firmalarla iş yaparsanız yarı yolda kalmayacağız. İşte hangi firmalar bizi mahcup etmeyecek, verdikleri sözü tutacaklar. Onlarla ilgili gücümüzün yettiğince video çekeceğim arkadaşlar. Bahçemizde daha yapılacak çok işlerimiz var. İşte bahçeyle ilgili kendimizin gücümüzün yettiğince bilgi vereceğiz. Şu karşıda gördüğünüz bina ile ilgili yan komşuyla hukuksal sürecimiz var. Mahkemelik süreçlerimiz var. Arsa alırken nelere dikkat edeceğiniz, işte hangi kurallara uyacağınız ya da ileride yaşamak istemediğiniz sorunlara düşmemek için dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsedeceğiz. Buraya balkonun önüne bir güneşlik yaptık. Bununla ilgili bir maliyet bilgisi, maliyet çalışması yapacağız arkadaşlara. Bahçemizde bakın daha şu anda doğru düzgün çalışma yapamadık. Şu karşısı yan parsel oluyor. Yan parsel olduğu için oraya çok müdahale edemedik ama oradaki bu dağınıklığı, çöp yapısını da kendim toplayacağım, temizleyeceğim. İşte hem çevremiz temiz olur. İlla birilerinin gelip temizlemesini beklemeyeceğim. Ama ilk öncelikle tabii buraya geldiğimizde kalabileceğimiz bir evi yapmak istedik. O yüzden bahçeye ilk etapta el atamadık. Şurada iki kamyon gübre döktürdük. Daha bu gübreleri serdirip yaydıracağız, süreceğiz.
Sonrasında bahar gelmeden ya da bahar zamanında bir ekim işlemi yapacağız. Bazı ürünleri ekeceğiz gücümüzün yettiğince. Çam ağaçları, fidanları diktik. Onları yerinde bakarız. Yusuf Bey bu yağmurda bile oynamaktan büyük keyif alıyor. İşte çocuklar buraya geldiğinde elinde herhangi bir şey olsa bile kendilerine bir oyun çıkartabiliyorlar. Oynayabiliyorlar. Sizlerle bunları paylaşacağız. Ya, evimizin yanına bir depo gibi, garaj gibi bir yer yaptım. Trapez saçtan, demirden bir ustamıza yaptırdık. Onunla ilgili bir maliyet bilgisi sizlere aktaracağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.